Sayın Başkan, hemşireler sağlık hizmeti sunan ekibin en önemli elemanlarındandır. Türkiye'de üç yüz bin hemşire aktif olarak sağlık hizmeti sunmaktadır. Tüm sağlık personeli gibi hemşireler de özveriyle çalışmaktadır. Hemşireler farklı sağlık kuruluşlarında çalışmaktadır. Bu nedenle maaşları ve özlük hakları da farklıdır. Devlet hastanesinde çalışan hemşire üç bin beş yüz Türk lirası aylık almaktadır. Sağlık kuruluşlarına çalıştığı servise bağlı olarak da ek ödeme almaktadır. Aldığı ek ödeme bakımından aralarında çok fark vardır. Hemşireler bu farklılıkların giderilmesini, tek ödeme şeklinde aylık almayı, aylıklarında iyileşme yapılmasını ve iyileşmenin emekliliğe yansımasını istemektedirler. Üniversite hastanesinde çalışan hemşirelerin çalışma şartları daha ağırdır. Daha az personelle daha yoğun çalışmaktadırlar. Bu nedenle üniversite hastanesindeki çalışma şartlarının iyileştirilmesini istemektedirler. Özel hastanede çalışanların ise tamamen durumu belirsizdir ve karmaşıktır. Bu nedenle özel hastanede